Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru aynen şöyle. Avrupa'da yaşıyorum. Ekonomik bir sorunum yok. Ama çocuklarım ezan duymuyor bu topraklarda diye ezanlı bir yere göçmek istiyorum. Buna hicret denebilir ve ben bundan dolayı ashab-ı kiramın hicretten sevap kazandığı gibi sevap kazanabilir miyim? Böyle soruyor. Biz de diyoruz ki eğer bu değilse hicret, nedir hicret? Velhamdülillahi Rabbil alemin.